Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Sıla Korkmaz. Bu videoyu geçen ay paylaştım. İngiltere vize görüşmesi sonrasında çektiğim deneyimlerimi paylaştıktan sonra sizlerden çok soru aldım. İşte nasıl aldım vizeyi gibi. O videoyu vizeyi aldıktan sonra yüklemiştim ama insanlar vizeyi daha alamadım falan sanmış. Hatta böyle e, bu ara çok vize reddi alan duyduğum için gereksiz yorum yapanlar da olmuştu. Ben vizeyi aldım arkadaşlar. E, vize reddi yiyenleri de duydum, araştırdım. Şimdi size bu tecrübelerimi aktarmak için önce genel bir bilgi vereceğim. Daha sonra sizin sorularınızı yanıtlayacağım. Eğer ki yine sorunuz olursa zaten ben e, cevaplıyor olurum buradan. Ulaşabilirsiniz. Onun dışında Instagram adreslerim falan mevcut. E, mesaj atma kutusu kapalı ama bana yorum yaparsanız bir fotoğrafıma ya da takip ederseniz atabiliyorsunuz. Çünkü çok fazla mesaj geliyor. Onunla uğraşamıyorum. Profilim açık. Oradan yine sorabilirsiniz yani. Böyle bir yol düşündüm yani. Ya da buraya sorarsanız ben sizden bir iki gün maksimum bir iki gün sonra cevap veriyorum. Bu videoyu da soru cevap videosunu normalde daha önce yapacaktım ama e, şey oldu. E, size hemen anlatayım. Final haftamdı. Final haftam olduğu için de böyle biraz şey oldum. Hani gerçekten vaktim yoktu. Biliyorsunuz ben hukuk okuyorum. O yüzden biraz vakit bulmakta zorlandım ama şu an zaten dün bitti final haftam. Hemen ekran başındayım. Sorularınızı cevaplayacağım. Evet, açı falan gayet düzgün herhalde. Tamamdır. Ee, internete bağladım, geldim, yorumlar yüklendi. Ama yorumlardan önce genel bir bilgi verip daha sonra yorumlarınıza yöneleceğimi söyledim. Arkadaşlar en çok gördüğüm soru şuydu. Ee, oradaki insanlar Türk mü, yabancılar mı, İngilizler mi, mülakat nasıl oluyor? Bu vizede, yani bu öğrenci vizesinde mülakat dediğimiz şeyde e, yabancılar falan yok. Normal Türk memurlar çalışıyor ve e, mülakat dili de doğal olarak Türkçe oluyor ama şöyle bir sıkıntı var, mülakat yok. Yani siz belgelerinizi sunuyorsunuz, belgelerinizi kontrol edip randevunuzu onlar da aracı kurum olduğu için e, konsolosluğa iletiyorlar. Bu kadar. Yani aslında belgeleri sunuyorsunuz. Bu sunma işlemini falan yaparken, parmak izlerinizi falan alırken de onlar Türk olduğu için konuştuğunuz dil Türkçe oluyor. Bu kadar. Yani bir mülakat yok. Buna bir açıklık getirmek istedim. Zaten şimdi sorular üzerinden de ilerleyeceğiz. Benim vizem iki haftadan iki hafta çıkardılar ama iki haftadan önce çıktı. Sanırım on günden sonra çıktı. on bir on iki gün içerisinde geldi hatırlıyorum. Bu kadar. Şimdi sizin sorularınıza yöneleceğim. Brighton'da hangi dil okulu? Ben F Language School'a gidiyorum. F'e kayıt olmuştum. Ee, normalde Haziran'da gidecektim. Final haftalarım ertelendiği için seçimlerden dolayı ertelendi. Ben de yaz okuluna kalıyorum. Eylül ayında boşum. Ya Ağustos'un son haftasında gideceğim ya da Eylül'ün başında gideceğim. Şu anlık Eylül'ün başına kayıtlıyım ama belki bir haftada erken gidebilirim. Yaz okulumun bitme durumuna bağlı ama Eylül'de oradayım. Yani bir aylık gideceğim. Böyle soruya yönelik cevabım. Bir arkadaşımız da Cansu Turnali, ortalama ne kadar bir bütçe ayırmak gerekiyor? Dil okulu başvuruları için çok açıklayıcı bir video olmuş. Teşekkürler demiş. Teşekkürlerine rica ediyorum. Bir an ben de teşekkür edecektim. Ben teşekkür edeyim.
Ee, ortalama ne kadar bir bütçe? Ya şimdi bu kişiden kişiye değişen bir şey. Ben sadece vize reddi duyduğum birilerinden e, öğrendiğim bilgiyi aktaracağım. Bir de kendim vize olmayı aldığım için bu tecrübelerden yola çıkarak bir yorumda bulunacağım. Ben sadece maaş bordrosu gösterdim. üç aylık maaş dökümü, bir de tapu gösterdim. Yani tapu bir güvencedir. Varsa tapunuz çok fazla göstermeye de gerek yok. Bir tane gösterirsiniz ya da bir iki tane. Ee, bu, buna sıkıntı yok üstünüze ya da sponsorunuz kimse. Bir de sponsorunuz olan genelde anne ya da baba olduğu için velinizin birinin de banka hesap dökümü maaşları yeterli. Benim babam emekli şu an. Annem çalışıyordu. Anneminkini gösterdim ama her ikisi de olurdu. Sadece bilgiler çelişmesin, evraklar tam olsun, açık olsun yeter. Ama onun dışında e, bir arkadaşım mesela daha çok gösterdi. Onun vize reddi aldı. Mesela tapusu da vardı ama e, onun daha farklı bir durumu vardı. İşte mesela babanız emekliyse ya da çalışıyorsa birini gösterin ama o emekli olmasın, çalıştığını gösterin. Belgeleriniz eksik olmasın. Bu size sıkıntı yaratır. Zaten transkripte falan her şey yazıyor ama siz çok endişeliyseniz vize reddi yemekten gidip hocalarınızdan da okuldaki dekandan, proflardan e, referans mektubu isteyebilirsiniz. Ben böyle bir şey yapmadım ama mesela daha sonra arkadaşımın izleyeceği yol bu oldu. Hani sizin de aklınızda bulunsun. İlk soru için cevap bunu veriyorum. Hani maaş e, şeyleri yeterli oluyor. Bir de bir tapu koyabilirsiniz. Böyle ben ekstra bir hesap açıp benim bütün param bu diye göstermedim. Ben maaş şeyi gösterdim. Bir de tapu gösterdim. Ben böyle bir yöntem izledim. Ee, işte çok aşırı para gösteren arkadaşımdan mesela ret almıştı. Tekrar başvuruyor. Çünkü e, yani iltica edeceğini düşünmüşler. Hani böyle şeyler olabiliyor. Aşırı para göstermek de şey değil. E, ama daha çok ondan bir öyle düşünmüşler. Bir de mesela şey, e, dediğim gibi çalışma durumları şey olması lazım. Mesela babanız emekli ya da çalışıyorsa birini göstereceksiniz. Hani tüm şeyler onunla uyuşması lazım. Bir aradaki, anlatabildim mi? Mesela arada bir uyumsuzluk olmamalı. Atıyorum emekli ama bu kadar parası var. Bir dengesizlik oluyor ve o hükümette şey yaratıyor. Bu insanın nasıl bu kadar parası var? Biz güven duymadık gibi bir algı yaratıyor. Umarım buraya açıklık getirebildim. Çünkü emekli olup çalışan bir sürü insan var. O yüzden bunu söylemek istiyorum. Bunu yapabilirsiniz. Ya da bursunuz, sponsorunuz falan varsa onları da gösterebilirsiniz. Ama dediğim gibi çok endişeniz varsa, ilk defa yurt dışına falan çıkıyorsanız, ya ben daha önce benim pasaportumda çok vardı. Yani bir referans mektubu da alabilirsiniz üniversitedeki hocalarınızdan. Bu da sizin lehinize olur diye düşünüyorum. Bu da aklınızda bulunsun. Başka hiçbir yerde belki bu referans mektubunu duymadınız dil okulu için. Buna gerek duyulmuyordu. Ama artık bu bir ekstra bir güvence gibi düşünün. Sizin aklınızda bulunsun. Ben cam açıp geliyorum çünkü balkon çok sıcak. Türkiye'ye yaz geldi bir anda. Cam açıp geliyorum. Çok az açtım, en azından oradan hava gelir. Çünkü çok balkon, kapalı bir balkon olduğu için çok şey oldu, sıcak oldu bir an. Ee, şimdi devam ediyorum.
Bir arkadaş da buna cevap vermiş miydim bilmiyorum ama e, İngiltere vize başvurusu için hesapta mutlaka pound mı gözükmeli, Türk lirası olması sıkıntı oluşturur mu? Yani pound ya da Türk lirası olması bir sıkıntı oluşturmaz. Orada değerin karşılığını yazıp belgeye koyabilirsin. Belki bir sıkıntı oluşturacağını düşünmüyorum. Çünkü başvuru şartlarında kesinlikle paranız pound olacak diye bir şey yok. Ayrıca niye böyle bir yorum yaptım? Dediğim gibi maaş göstergeleri ben aldığımda maaş göstergeleri pound olarak yatmıyordu. Türk lirası olarak yatıyordu ve onu sunmuştum. O şekilde yani bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum o yüzden. Bir de evraklarınızı İngilizce çevirerek mi götürdünüz diyor. Evet, transkript falan özel e, yeminli tercümanla birlikte çevirttirdim onları. İngilizce zaten çoğu evrağı İngilizce alıyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Vizeye başvururken randevu için Mayıs Haziran ayında boşluk var mıydı? Ben Mayıs'ta gittiğimde Mayıs'ta boşluklar vardı. Şu anda Haziran'da biraz yoğunluk olmuş olabilir. Onu duymuştum. Görüşmeye evraklarımın hemen orijinalini götürdüm. Bir de onu sormuş aynı soru içerisinde. Görüşmeye hem de bir de fotokopilerini de götürdüm. Çünkü oradan sizden fotokopi istiyorlar. Aklınızda bulunsun. O e, merkezin olduğu yerde fotokopici var ve çok fahiş fiyatlara çekiyor yani. Siz önceden hazırlığınızı yapıp gidin. Daha mantıklı olur. Devam ediyorum. Bir arkadaşına da dün cevap verdim. Ee, dün bunun sorusunu cevapladım. Vize görevlisinde mülakat yaparken tamamen İngilizce olarak mı yaptılar? Tekrar soruyorum. Mülakat yok. İngiltere'ye gidebilmek için sana bunu ortama ne kadar bulundurdun? Az önce söyledim bunların cevabını. O yüzden geçiyorum. Zaten bu kullanıcıya da yanıt vermiştim. Ee, bir de ha, bu süreci biliyorum. Öncelikle ilk aklıma takılan şu, Hande Aysal sormuş. Aklıma takılan soru şu: okulla anlaşmaları yapıp ücretimizi ödedikten sonra vizeden red alırsak ne olur, ücretimiz yanar mı? Başvuru kayıt ücretiniz yanıyor. Ortalama dil okullarında iki yüz iki yüz elli pound falan kayıt ücreti oluyor. Ama onun dışında diğer şeyleri ödeme olarak alabiliyorsunuz ya da vizeye tekrar başvuruyorsunuz. Dediğim gibi o başvuru kayıt ücreti yanar. Umarım açıklık getirebilmişimdir. İkinci olarak benim hesabımda bir param yok, üzerine mal varlığım yok. Sponsor olarak göstereceğim biri var. Onun hesabı ve mal varlığı da yeterlidir. Tabii ki yeterlidir. Benim de üzerime kayıtlı bir mal yoktu çünkü. Devam ediyorum. Bir kullanıcı Sarp Yılmaz demiş ki merhaba, Tier dört öğrenci vizesine başvuracağım. Ben de üniversitelerden bu hafta kabulüm geldi. Hayırlı olsun öncelikle. Umarım çok güzel bir dönem geçirirsin orada. Kaç gün sonrasında randevu alabilirim tahmin olarak? Ya şimdi randevuyu erken almanızda fayda var. Çünkü belki yani ne kadar erken alırsanız o kadar iyi olur. Gün geçtikçe doluyor. Bence randevunu da almışsındır zaten. Ee, ve mülakat oluyor mu İngiltere vizesinde? Mülakat yok. <laughs> Sürekli diyorum mülakat yok. Ee, bir de diğer videomda da demiştim. Oraya giderken cep telefonunuzu kesinlikle kapatmanızı istiyorlar girişte. Çünkü güvenlikler buna çok tepki veriyor. Bunu söylemiştim. Akla gelmişken bir daha söyledim. Devam yola. Önceki vizelerin çok büyük bir artısı olmuş mudur sence? İlk vize başvurum olacak. Daha önce yurt dışına çıkmışım olmadı mı?
Vizelerimin tabii ki artısı olmuştur. Çünkü çok erken sonuçlandı dedim ya. Vize, Amerika vize onayım var, Schengen vize onayım var. Ve bunlar uzun süreli projelerdi. O yüzden benim için hızlı sonuçlandı. Ben, ben de artı oluşmuştur. Yani şöyle bir izlenim oluşmuştur. Bu gidip geliyor. Hani gidiyor geliyor. Vizesi de olmadan geliyor. Böyle bir izlenim oluşmuştur. Ama sen ilk yurt dışı, yani ilk yurt dışına çıkıyorsun. İngiltere onay vermiyorum diye bir şey yok. Hani öyle bir algı yok. Ama mesela tabii ki daha önceki vizelerin artısı oluyor. Bunu söyleyeyim. Ee, sen de belgelerini tam sunarsan vize reddi sıkıntısı yaşamazsın. Hatta ekstra güvence. Bakın referans mektubundan bahsettim ilk defa. Hani başka videolarda normalde üniversite için alınır. Dil okulu için alınmaz ama aklınızda bulunsun. Yani hiç garantici arkadaşlarımız varsa buna dikkat etsinler. Benim tavsiyem. Benim arkadaşım da bu yolu izledi. Onun da tekrar haberlerini size söylerim zaten. Genel olarak bu kanalda tüm tecrübeleri size aktarmaya çalışıyorum. Devam edelim. Ee, Kerem Karagöl yorum yapmış. Merhabalar, ben ziyaret için başvurmak istiyorum. Amcamdan davet mektubu aldım. Amcam İngiliz vatandaşı olduğu için bana bu imkanı kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. Mutlaka sağlar. Oradaki sonuçta şey olan biri var. Vekil gibi düşünün yani. Hmm, kefil oluyor. Aklıma geldi kelime. Merhaba, orada girişim çıkışım, e, merhaba dememiş tekrar <laughs> mesela demiş. Mesela orada giriş çıkışımı uzun belirtirsem beş beş buçuk ay gibi sorun olur mu acaba? Onların şüphelenmesine sebebiyet verir mi bu kalma süresi? Şimdi ziyaret dediğin altı aylık bir ziyaret. Uzun yani. Bunun mazeretlerini iyi açıklamam lazım. Bence ziyaret için fazla bir süre. Ama yanına mesela dil okulu bir de amcanda kalacağını falan gösterirsem direkt onay verirler. Zaten amcan orada yaşıyormuş ama sırf sırf yani tek başına bir ziyaret için altı ay biraz uzun. Yani kendi fikrimi söylemiş olmak istedim. E, Melisa Dinler yorum yapmış. Merhaba, ben de İngiltere vize başvurusunda bulundum. Şahsi banka hesabımın ortalama ne kadar bir miktar olması gerekiyor? Sende belli bir miktar var mıydı? Bu arada sonuçlandım. Evet, vize onayı aldım. Ee, dediğim gibi yani banka hesabına mümkünse maaş koyun. Yoksa da yani yüz binin mesela şöyle haftalık şöyle bir hesaplayalım sizin orada paranızı. Haftada iki yüz elli pound'a çok iyi harcama yapıyorsunuz. Hadi bunu üç yüze yuvarlayalım. üç yüz olsa dört hafta or-, oradasınız. bin iki yüz pound, hadi bin beş yüz pound. Hani böyle fahiş üç bin dört bin pound falan göstermeyin. Yani hadi bin beş yüz iki bine yakın pound. Böyle çok beş bin dört bin pound gösterirseniz dediğim gibi bir aylık okul için şüphe uyandırıyor. Ee, böyle düşünebilirsiniz ortalama oradaki İngiltere'deki yaşam masrafını bir hafta ne kadar harcanır hesaplayıp böyle bir kafanızda hesap yapabilirsiniz. Bu da ekstra bir tavsiye olsun. Ee, altı aylık dil eğitimi için Yunus Can yazmış. İngiltere'ye gideceğim. Açık öğretimde öğrenciyim. Daha önce yurt dışına çıkmadım. İngil-, İngiltere İngiliz vatandaşı tanıdığım var. Onun yanında kalacağım. Kesin vize alır mıyım? Bu kullanıcıya da yanıt vermiştim. Veya dil okulları vizede yardımcı oluyor mu? Dil okulları yardımcı olmaya çalışıyor tabii ki. Olursa önerdiğiniz de dil okulu. Efe bir sorabilirsin. Efe bildiğim için.
F Dil Okulu'na sorabilirsin. Ama onun dışında ya açık öğretimde okuyan ve İngiltere'ye dil okuluna giden ben duymadım. Neden? Üniversiteden transkript istiyorlar. Ya açık öğretim transkriptine, ama gerçi illa üniversite şart olmak zorunda değil. Öyle biliyorum dil okulu için. Üniversite sadece ekstra bir kolaylık sağlıyor burada hayatınızı kullandığınız için, kurduğunuz için. Öyle söyleyeyim. Mesela açık öğretimde ben giden duymadım. Varsa bana söyleyin. Bunu açık öğretim üzerine araştırıp bence şirketlere sormalısın. Çünkü genel olarak üniversite şeyini biliyorum. Açık öğretim şeyini bilmiyorum. Böyle yaparsan, şirketlere sorarsan eminim sana çok daha net bir cevap vereceklerdir. Red veya vize onayında her türlü pasaportu kargoyla mı yolluyorlar? Yoksa red verdiğinde pasaportu geri mi veriyorlar? Kargoyla sen seçenek olarak seçiyorsun. Red'e göre kargo, onaya göre kargo diye bir şey yok. Sen oraya gidince ben geri dönünce alacağım diyorsun pasaportun gelince, o zaman gidip alıyorsun. Red de olsa, kabul de olsa alıyorsun. Yani kargo ekstra kolay bir seçenek gibi düşünün. Red veya onayla hiçbir alakası yok. Umarım açıklayabilmişimdir. Merhaba, ben de Brighton'da dil okulu için vize mülakatına Ankara'ya geleceğim. Mülakatım çarşamba günü. Ee, okulun başlama günü on beş Temmuz. Yetişir bence. Vizen yetişir. Çok net. Sana cevap vermiştim zaten. Uçak biletini şimdiden almalı mıyım soruları var. Arkadaşlar hayır. Vizeniz çıkmadan uçak bileti almayın. Vizeniz çıktıktan sonra okul gibi işleriniz varsa bir şeyler kesinleştikten sonra alın. Çünkü ben uçak biletimi almıştım ve ertelemek zorunda kaldım. Yani ve ekstra para çıkacak cebimden, öyle düşünün. Çünkü e, deprem dolayısıyla vizelerim ert-, aman finallerim ertelendi. Bu yüzden ben burada kalmak zorunda kaldım. Artı yaz okulum olduğu için bakın üç ay sonrasını erteleyip öyle gideceğim. Yani neyin ne olacağı bilinmez. Bir de vize öncesi sakın uçak bileti almayın. Her şey bir kesinleşsin. Sizi bağlayan bir okulunuz falan net bittiyse ona göre uçak bileti alın ve tabii ki hep hava yollarını takip edin. Fiyatlarda indirim falan da olabiliyor sonradan. Bu da aklınızda bulunsun. Ee, İngilizcem çok çok kötü düzeyde. Bu benim için problem olur mu? Yani genel temel A iki seviyesinde iletişim kurabiliyorsan çok problem olmayacağını düşünüyorum. Zaten sen oraya dilini geliştirmeye gidiyorsun. Ee, tamamdır. Giderken mutlaka götür, gitmeden şunu yap dediğiniz şeyler var mı? Onu da söyleyeyim. Normalde hep video çekiyorum ama e, daha önce bavul hazırlama videolarım vardı. Work and Travel ve Erasmus için. Belki ona bakabilirsin. E, mutlaka yanında götür diyebileceğim İngiltere olduğu için mutlaka yağmurluk götür. E, ilaçlar falan kullanıyorsan lens falan bu tarz şeyler varsa yanında götür. Çünkü nereye gideceğini bilmiyorsun. Bunlar ekstra olarak ve ince kıyafetler, işte böyle koruyucu kıyafetler de koy. Çünkü yağmurlu bir havası olduğunu duydum. Öyle. Yani yaz da olsa yine de bir yanında yağmurluk bulundursun. Şemsiyeni falan unutma. Diyeceklerim böyle ama sen çok yazın gidiyormuşsun. Yine de yanında bulunsun.
Hmm, red yemekten korkuyorum. Dilokulu onay durumları nasıl acaba? Bilgin var mı demiş Okan Tekoğlu. Yani çok vize onayı geliyor. Son zamanlarda birkaç red de duydum. İşte evraklarınızı düzgün koymanız önemli. Ee, evraklarınızı yanlış koymanız ya da çelişkili koymanız redde sonuç verir. Yani ya da yanlış vizeye başvurmanız. Bunlara dikkat ederseniz de her şeyiniz tamsa bence endişelenmeyin diye söylemek isterim. Oradaki öğrencilerin çalışma izni yok ama sen çalışabilir mi? Çalışan kişiler var mı? Kaçak çalışma olur. Kaçak çalışmayı önermiyorum. Ee, zaten ben bir aylık gideceğim, çalışmayı falan düşünmüyorum ama çalışma vizesiyle gitmen daha yararlı olur. Yani, yani kaçak çalışma için senin sigortan falan olmuyor. Orada başına bir şey gelirse, çalıştığın falan öğrenilirse sıkıntıya düşebilirsin. Öyle biliyorum. Ama tabii ki kaçak çalışan insanlar olmuştur. Yani tahminimce. Devam ediyorum. E, videonu çok beğendim demiş biri. Teşekkür ediyorum. E, Gamer Gang demiş. Aklıma takılan bir soru var. Amerika mülakatı gibi miydi? Memurlar yabancı mıydı? Hayır. Amerika mülakat videom da var. Merak edenler izleyebilir. Burada memurlar Türk ve bir aracı kurum. Aynı e, Polonya'da ben Erasmus için e, uzun dönem kalacağım zaman da başvurduğum vize gibiydi. E, sadece belgelerini alıyorlar. Mülakat falan yok ve oradakiler Türk. Aynen böyle. Çok mülakat soranlar olmuş. Onları da cevapladım. Mülakat böyle diye. Tamamdır. Tekrar bakıyorum, bir kontrol edeyim. Galiba hepinizin sorusunu cevapladım ben. Evet, hepinizin sorusunu cevapladım. Sizin aklınıza takılan bir şey olduysa ya da merak ettiğiniz bir şey varsa hemen yorumlara yazabilirsiniz. Ben zaten oraya gidişim, uçak yolcuyum, kalışım, nasıl bir yerde kalıyorum, tecrübelerim, işte kurs yararlı olduğumu falan paylaşacağım. Zaten yaz, bu yaz ben hem yaz okulunda da olacağım okulda hem de dil sınavlarına hazırlanacağım, akademik sınavlara. Böyle arkadaşlar, onun tecrübelerini de mutlaka paylaşırım. Bu kanalda görürsünüz. Onun dışında başka önerileriniz varsa, İngiltere'ye gittiğimde çekmemi istediğiniz videolar varsa lütfen yorum olarak yazın. Ben onları çekerim, not alırım. Bu konuda bunları söylemek isterim. Kendinize çok dikkat edin. Umarım vize onayı almayı bekleyen insanlar alırlar vizelerini, bir an önce kavuşurlar. Yardımcı olabildiysem beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin ve dilerseniz kanala da abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda, içeriklerde görüşmek üzere. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Lütfen tavsiyelerde bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hepinize iyi günler.